Arılar, sosyal yapılar ve iş bölümüyle doğanın en etkileyici canlılarından biridir. İş bölümü ve iletişim. Arıların iş bölümü son derece etkileyici bir iletişim ve organizasyon sistemi dayanıklıdır. Örneğin, yiyecek bulması bir işçi arı dans yoluyla diğerlerinin yerlerinin yerini bildirebilir. Bu danslar değişimin değişmesine göre farklılık gösterir ve oldukça karmaşıktır. Erkek arıların tek amacı kraliçe ile çiftleşmektir. Çiftleşme mevsiminde doğarlar ve genellikle çiftleştikten sonra kısa bir süre içinde ölürler. Erkek arıları ne polen topları ne de bal yapar, bu nedenle yiyeceklerini işçi arılarından ayırır. Arıların sosyal yapısı kollektif bir zeka örneği olarak da görülebilir. Her arı, koloninin büyük resmine katkısı bulunan küçük bir parçadır. Daha fazlası için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.